Minotor, Yunan mitolojisinde boğa başlı ve insan vücuduna sahip bir canavar olarak bilinmektedir. Minotor'un ortaya çıkışı, Girit Kralı Minos ve Tanrı Poseidon arasındaki bir anlaşmazlığa dayanmaktadır. Söylenceye göre denizlerin tanrısı Poseidon, Girit Kralı Minos'a kendisi adına kurban etmesi için güzel bir boğa gönderir. Ancak Kral Minos, boğanın güzelliğinden etkilenerek onu kurban etmekten vazgeçmiştir. Kralın karısı Pasiphae ise boğaya hayran kalmış, hatta ona aşık olmuştur. Bazı mitlerde Minos'un boğayı kurban etmediği için Poseidon'un Pasiphae'yı boğaya aşık ettiği geçmektedir. Söylenceler ne olursa olsun bu durum Pasiphae'nın boğaya karşı cinsel istek duymasına engel olamamıştır. Kralın karısı sanatçı Daidalus'a içi boş olan bir inek maketi yaptırmıştır. Ve bu maketin içerisine girerek boğa ile ilişkiye girmiştir. Bu ilişki sonucunda ise Minotaur doğmuştur. Minotaur bedeni insan, başı boğa olan bir yaratıktır. Bebekken annesi tarafından emzirilmiş ancak büyümeye başladıkça insan etiyle beslenen bir canavara dönüşmüştür. Bu durum karşısında ne yapacağını bilemeyen Kral Minos, Delphi'deki kahinlere danışarak zanaatkar Daidalus'a karmaşık bir labirent yapmasını söylemiştir. Söylenceye göre Daidalus'un labirenti çok karmaşıktır ve içerisine giren bir daha çıkamaz. Minotaur da bu labirentin içerisine hapsedilmiştir. Labirentin içerisinde gezen Minotaur, bulduğu her canlıyı parçalayarak yemektedir. Kral Minos, başarılı bir yönetimle büyük bölgelerin hükümdarı olmuştur. Denizlerin hakimi olarak bilinen Minos, oğlu Androgeus Atina'da öldüğü için oraya da savaş açmıştır. Ancak Atina şehir devleti büyük surlara ve iyi askerlere sahip olduğu için Kral Minos şehri ele geçirememiştir. Ancak Minos bu duruma kızarak babası olan Zeus'a şehirde bir salgın başlatması için dua etmiştir.
Minos'un isteği tanrılar tarafından kabul edilmiş ve Atina kentinde korkunç bir salgın baş göstermiştir. Salgın o kadar kötüdür ki Kral Aigeus Minos ile anlaşmak zorunda kalmıştır. Buna göre Minos, Atina kralına kendisine yedi erkek, yedi kız, toplam on dört genci kurban edilmek üzere vermezse salgının devam edeceğini söylemiştir. Bazı mitlerde bu geleneğin her yıl, bazılarında ise dokuz yılda bir gerçekleşeceği belirtilmiştir. Kral Aigeus, Delphi kahinlerinin fikrini alarak salgını bu şekilde durdurabileceğini öğrenmiş ve Minos'un isteğini kabul etmiştir. Bunun üzerine Atinalı yedi genç kız ve yedi genç erkek Girit'e gönderilmiştir. Gençler Daidalos'un inşa ettiği labirentte bırakılarak Minotaur'a kurban edilmiştir. Minotaur labirentte bulduğu her insanı canlı canlı yemiştir. Atina iki defa Minotaur'a bu şekilde kurban verdikten sonra sıra üçüncü kurbanlara gelmiştir. Ancak Kral Aigeus'un oğlu yaşanan bu dram karşısında Minotaur'u öldürmek için Girit'e gitmek istediğini söylemiştir. Daha sonra kurbanların arasına karışarak Girit'e varmıştır. Orada Minos'un kızı Aridne'yi kendisine aşık etmiştir. Bunun karşılığında Aridne'den ise labirentten nasıl kurtulacağını öğrenmiştir. Minotaur'un bulunduğu orta noktaya çıkan tek bir yol vardır. Aridne, kahraman Theseus'a bir ip vererek yürüdüğü yol boyunca bu ipi yere sermesini tembihlemiştir. Böylece Theseus, Minotaur'u öldürdükten sonra ipi takip ederek geri dönebilecektir. Sonunda Theseus babasının kılıcı ile Minotaur'u öldürmüş ve labirentte kalan Atinalı gençleri kurtarmıştır. Minotaur'u öldürmenin verdiği gururla Atina'ya doğru yola çıkan Theseus babasına bir söz vermiştir. Eğer Minotaur'u öldürürse dönüş yolunda beyaz yelken açacaklardır. Ancak Theseus bunu unuttuğu için Kral Aigeus'un oğlunun Minotaur'a yem olduğunu düşünerek intihar etmiştir.